Halime Zambak. Ben Kadın Kooperatifi Başkan Yardımcısıyım. Kooperatifimizi kurduk. Bütün yöresel yemeklerimizi burada yapıyoruz. Üretim olarak yufkamız var, eriştelerimiz var, mantılarımız var, alıç marmelatımız, pekmezimiz, her şeyimiz mevcut. Her şey el emeği, göz nuru.
İsmim Tuğçe Nur Yeşil, Saraykent Kadın Girişimi Kooperatifi Başkanıyım. Kadınların Saraykent'te birazcık daha ön planda olması gerektiğini düşündük. Yine belediye aynı şekilde, belediye başkanımız Ahmet Köroğlu bize bu konuda önümüzü açtı, maddi manevi çok fazla destek oldu. Keza aynı şekilde Saraykent Kaymakamımız Sayın Mete Öztürk Beyefendi bize çok destek oldu. Biraz gaza gelip yola çıkmak gerekiyordu. Onu başardık, Allah'a şükürler olsun. Hem üretiyoruz hem de burada lokanta açtık. Lokantamızda ürünlerimizi sergiliyoruz.
Kooperatif açılalı ne kadar oldu?
3 ay oldu.
Neler üretiyorsunuz?
Kooperatifimizde üzüm pekmezi, Saraykent'te üzüm yetişiyor. Onları değerlendiriyoruz üzüm pekmezi olarak ve pekmezimiz çok beğeniliyor. Yine alıç marmelatı dağlarda yetişen alıçlarla elde ediliyor. Burada kooperatifimiz hanımefendilerinin ürettikleri eriştelerimiz, çorbalarımız mevcut, sebzeli eriştelerimiz mevcut. Bu erişteleri hem dışarıya satıyoruz hem de burada lokantada öğün olarak verebiliyoruz. Talepler güzel. Öncelikle burada bir hareketlilik olduğunu farkına vardılar. Başlangıçta birazcık zor oldu kabullenilmesi, kadınların bu kadar ön planda olması. Ama yavaş yavaş alışılıyor ve çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Kooperatif olarak 2 hafta önce açıldık. Lokantamız 2 hafta önce açıldı. Burada bir kadın matinesi gerçekleştirdik, böyle küçük çaplı. 25 kişi katılım sağladı ve çok eğlenceli, güzel bir vakit geçirdik. Sadece kadınlara özel olarak bunu gerçekleştirdik. Sonrasında dediğim gibi çok güzel şeyler söylendi ve bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz talepler üzerine. Saraykent'te gerçekten kadınlara özel bir şey yapılmasına gerçekten ihtiyaç varmış. Biz de buna önderlik ediyoruz elimizden geldiğince. Güzel olmasını ve süreklilik arz etmesini diliyoruz. Hafta içi günlerde kahvaltımız öğlen 12'ye kadar devam etmektedir. Hafta sonunda da sabah 9'dan akşam 4'e kadar devam etmektedir.
Çıkacağız zaten. Yok, sıkıntı yok, çıkabiliriz ya. Değil.